Dinleyesim yok. Belki sonra bakarız abi. Büyük ekonomist, pardon, özür dilerim. Bu net siyasi görüş testi. Ha, bunu geçen çözdüm ben ya. Yayın dışı. Kısa bir test. Baktım ben buna. Demokrat paylaşmış. Kürt müsünüz testi. Bilmem Kürt müyüm? Oha! Ama yani yuh! Bu sorular ne? Oğlum tutuklanırsınız. <laughs> Bu bayağı ırkçılık. Namussuzluk testi. Bu ne lan? Aa! Bakalım yüzde. Bu quiz insanlara ne kadar aptal orospu çocukları olduğunu anlatıyor. Bu beni rahatlıyor. Umarım herkes çözer ve daha çok rahatlarım. Ha, random birisi yapmış öyle. Garip. Ha, bunu da random birisi yaptı. Okey. Özelleştirmeler ne ölçüde olmalı? En başında şunu söylüyorum. Bu YouTube'a falan atılır çünkü. Bu test 4. ayın 12'si 2023 tarihinde çözülmüştür. Fikirlerim değişebilir, gelişebilir, geçerliliğini yitirebilir. Teşekkür ederim. Tüm devlet kurumları özelleştirilmelidir. Sağlık, eğitim, ulaşım, haberleşme gibi belli alanlarda özelleştirmeler olmamalıdır. Tüm alanlarda kamulaştırmalar arttırılmalıdır. Tümü özelleştirilmemeli. Sağlık, eğitim, yani özel işin içerisinde olmalı ama kamu dahil olmalı o işe. Orta diyorum. Hani belli alanlarda, belli alanlar dışında özelleştirme. Sal piyasaya, ne yapıyorsa yapsın. Bulur o yolunu. Suriyeliler zorla gönderilmeli midir? Evet. Cemevleri de ibadethane olarak tanınmalı mıdır? Evet. <clears throat> Tarikatlar kapatılmalı mıdır? Hayır, iyi bir şekilde denetlenmelidir. Ana dilde eğitim bir insan hakkıdır. Ana dilde eğitim. Ben bunu daha önce anlattım. Ana dilde eğitim yapılabilecek bir şey değil Türkiye gibi bir noktada. Türkiye'nin de resmi dili Türkçedir. Dileyen Kürtçe diye öğrenebilir. Dileyen istediği yerde Kürtçe kullanacak. Buna bizim karışmak gibi bir şeyimiz olamaz. Haddimiz, hududumuz olamaz. Lakin eğitim bu ülkede Türkçe dilinde verilmelidir. Teşekkür ederim. <clears throat> Atatürk'ü eleştirmek suç olarak değerlendirilmeli midir? Hayır. Devlet bazı kişilerin aşırı zenginleşmesine karşı önlem almalı mıdır? Hayır. Evet, ya siz evet diyebilirsiniz. Ben daha önce de söyledim. Ben Atatürk'ü eleştirmenin suç olduğunu düşünen insanların Atatürk'ü anladığını düşünmüyorum. Bunu daha önce defalarca söyledim yani. <coughs> Devlet okullarında siyer, hadis gibi dini dersler. Din dersleri seçmeli olmalı bence. Dinle alakalı dersler seçmeli olmalıdır. Dış siyasette iki bloktan biri ile birlikte hareket edilmek zorunda kalırsa hangisi? Avrupa Birliği, ABD, NATO. <coughs> Arapça tabelalar yasaklanmalı mıdır? Evet. Laiklik kaldırılmalı mıdır? Hayır. Türk'üm doğruyum şeklinde başlayan öğrenci andının kaldırılması doğru mudur? Hayır. Hadi bakalım faşist Bahadır, şimdi hesap vereceksin. Ayasofya Müzesi yeniden camiye dönüştürülmesi hiç umurumda değil. Hz. Muhammed'i eleştirmek suç olarak değerlendirilmeli midir? Hayır. Ve tekrardan bir göz atıyorum sorularıma. Okey, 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 okey. Tamam. Tamam, okey. <clears throat> Tarikat hariç hepsine cevap verdik. Tarikat meselesini uzun uzun anlattım ben. Neden böyle olması gerektiğine dair. O yüzden tekrar açıklama yapma gereği duymuyorum. Dinden çıktın. Niye dinden çıktın? Ya ben bu özgürlüğü olmazsa adamın, o adam bir özgür değildir. İki, ben o adamla teoloji konuşamam. Yani. Bakalım. Merkez sağ. Tabii. Merkez sağ, milliyetçi, Atatürkçü, merkez sol, ulusalcı, liberal demokrat, sosyal muhafazakar. Her şeyden biraz. <laughs> Her şeyden biraz biraz. Da nasıl Memleket Partisi? Merkez sağ diyorsun, Memleket Partisi diyorsun. Keke nasıl olacak o iş? Şu partilere yakın görüşleriniz mevcut. İYİ Parti, Memleket Partisi. Cumhurbaşkanı olarak Mansur Yavaş'ı veya Ekrem İmamoğlu'nu görmeyi isterdiniz. Valla isterdim ama <laughs> olmadı. <clears throat> Merkez sağ onlar. Memleket Partisi mi merkez sağ? Hmm. Tamam. %52 merkez sol var. Ha, o yüzden diyorsun. Okey. Ak Bahadır. Link atsana. Atayım abi. Garip bir test ama ya. Ben bununla bu kadar sorudan böyle bir fikir çıkarılmasını mantıklı bulmuyorum bu arada, söyleyeyim yani. 14 sorudan bu kadar bilgi çekilemez çünkü. Bence. Herkese memlekete artı bir parti olarak söylüyor bu test. Bilmiyorum.
Solda ideoloji 2,5 var. Bakalım. Sizce anayasanın ilk dört... <laughs> Sizce Suriyelilere sokakta sevgilisiyle ele gezenler ve benzeri durumlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Vallahi o kadar düşünecek vaktim yok ya. Aşırı dikkat çekici olma sürece sorun yok. Kesinlikle karşım dine uygun değil. Kültürümüze aykırı ne yaparlarsa evlerinde yapsınlar. Gayet normal, laik bir ülkede bunlar serbest. Ya el ele gezmekle ne alakası var abi bunların? Bana ne amına koyayım? Deli lan bunlar. <laughs> Bu nasıl bir test lan? <clears throat> İdam edilmeliler. Hemen. Sizce Kuzey Avrupa ülkeleri anlatıldığı gibi harika bir yer mi? Evet, Avrupa'nın refahı yüksek olduğu ve hak hukukunun on numara olduğu bir yer. Bunlar muhalif safsatası, asıl refah ülkemizde. Ülkemize göre refah düzeyi ve benzeri şeyler yüksek ama abartmamak gerek. Refah yüksek fakat Türklere ayrımcılık var. Ne alaka abi, bu nasıl bir şey? Bu test iyi bir test değil bu arada bence ya. Şıklar çok garip. Kapatıyorum, manasız ya. Devamı da öyle mi? Günümüzdeki MHP hakkında ne düşünüyorsunuz? Alkol yasaklanmalı mı? Ben geçiyorum, geçeyim bunu ya. Bu sevmedim bu testi ben. <clears throat> Garip şeyleri, cevaplar, şıklar. Kürt müsünüz testini çözdüm. Kürt müsün peki? Namus testini çöz. <laughs> Hayır abi. Kötü bir şey falan der ya. Neyse lan, desen olacak sanki. Al namussuzluk testi. Haydi bakalım. Bulunduğum ortamda insanlara zarar veririm. Abi şuna bak, testi oluşturan sikici 45. Hani buradan kesin çok namussuz falan bir şey çıkarım. Hani anama falan söver muhtemelen. <laughs> Neyse hadi çözelim. Bulunduğum ortamda insanlara zarar veririm. Hayır. Günde kaç saat televizyon izlersin? 0. Günde kaç kez dişini fırçalarsın? 2. Yolda bir çingene gördüm, ne yaparsın? <laughs> Yapmam abi. <laughs> Yardım ederim, yemek veririm, bakmam, döverim. <laughs> Neyse, yayında olduğum için. Ya bana ne abi? Misafir çocuğu bir eşyana zarar verdi, ne yaparsın? Hiçbir şey. Annesiyle bir gece geçiririm. Biri senin annene küfretse arkadaşın ne yaparsın? Biter arkadaşlığımız. Ama Kızmak çok şey kalır. Hafif kalır yani. Kızmam. Çok net tepki koyar, hayatımdan silerim. Sanırım öldürürümü seçmem gerekiyor ya. <laughs> Bilmiyorum ama. <clears throat> Tamam, kızarım diyelim, öldürmem çünkü. WhatsApp'ta arkadaşınla konuşuyorsun. Mesaj attı ancak işin çıktı. Görüldü atarım. İşim olduğunu beklemesi gerektiğini söylerim. İşimi boş verir onunla konuşurum. Hangi arkadaşım, hangi konuyla alakalı yazmış? Bu benim için çok karışık bir mesele. Değişik. <clears throat> Ya tamam düz arkadaş. Hepsi düz arkadaş da ne kadar yakınım? Mesele ne? Jahrein anabacı giriyor. Niye ses çıkartmıyorsun? Jaho benim anneme küfretmedi. Ben Jaho ile ilk işte yayınlara başladığımızda Rekkitz döneminde falan söyledim çok rahatsız olduğumu. Ben etmem. Kimse de benim anneme küfretmesin dedim. Ben kimsenin, arkadaşlarım hiçbirinin annesiyle adını ağzıma almam. Karşılığında beklerim aynı şekilde yani. İşim var bekle derim ya. Muhtemelen. Okey. YouTuber olarak en çok Ruhi Çenet izlerim, Barış Özcan izlerim, Enes Batur izlerim. Hiçbirini izlemem. Netflix'te yabancı diziler izlerim. Türk dizileri daha çok izlerim. Animasyon izlerim. Son olarak bunalımdasın. Aa, nereden biliyorsun? Arkadaşlarıma sataşırım, etrafa sataşırım. Uyumak ve benzeri işler yapar, sakinleşmeyi bekler. Kimsenin başına bela açmam. <laughs> Önüme çıkanın annesine kılıçlama maça beş atarım. İşime bakarım, hayatımı devam ettirmeye çalışırım. O da bu sanırım. Hadi bakalım ne çıktık. <laughs> Kandırıp sikmelik orospu çocuğusun. Saçından tutup köprü yine kandırıldık ya. Görüyorum ki fallara da inanıyorsun. Günlük hayatta insanların dediği şeylere çok fazla kanıyorsun ve bu ileride başına bela açacak. Görüyorum ki falları da evet. <laughs> Link var mı? Abi çözmeyin bunu ya. Al. Bildi ama şeyi bildi şurayı. Günlük hayatta insanlara dediği şeylere çok fazla kanıyorsunu bilebildi. IP adresini bulacağım bu arada. Haberin olsun. Kürt müsünüz testi. Oğlum bu çok ırkçı lan.
Bunu çözmem, bu çok kötü. Bunu çözmem arkadaşlar, kusura bakmayın. Bayağı ırkçı yani o test. Yayında çözeceğim. <clears throat> Hatta bunu Türkügil'le falan beraber çözeriz. Üf. Etnik kökenleri üzerinden arkadaşlarımı aşağılarım ve inançları üzerinden bu testi çözeriz yanında da. Eğlenceli bir yarım saat bir saat geçiririz. Hadi bakalım. Oh. Böyledir. Yakın arkadaşlık böyledir arkadaşlar. En azından benimkiler böyle. Onlar benimle, ben onlarla. İşte açıklarımızla, zayıf yönlerimizle, inancımızla, etnik kökenimizle dalga geçeriz ve eğleniriz. Ama bu yayında yapılacak iş değil. Çünkü yayında beni tanıyan adam var, tanımayan var, kırılabilecek insan var falan bilmem ne. Doğuluyuz kardeşim, Erzurumluyum ben. Gururla. Hep söylerim. Bir arkadaşım vardı. Sadece yayın değil, hiçbir yerde yapamazsın aga. Rahat ol. Bu ne? Ümit Özdağ videosunu izledim.